Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü düzenlememiz yani Minecraft muhafızlarıydı. Minecraft muhafızları kimdi? Neciydi? Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Bowler'ın videolarında gördüğümüz üzere bu Minecraft muhafızlarının özellikleri sayıyorum. Bir, kolunda alev çıkarmak, ısılanmak ve daha fazlasını yapabiliyoruz. Böyle bir muhafızların olduğunu ben hatırlamıyorum. Bu yeni efsaneler kimdi, neciydi ben bilmiyorum. Kendileri tabii ki kendileri Minecraft muhafızları Yüce Master'la bir bağlantıları vardı. Kendileri yeni bir ekipteydi. Şimdi bana gelelim ne tür bir efsane oldukları hakkında. Hemen geçelim. Bana göre bunlar gereksiz muhafızlardı. Öyle değil. Bana göre birazcık havalılar. Yani bana göre gerekliler. Arkadaşlar Emat. Arkadaşlar Emat'ı buldum. Dur. Kemik vereceğim. Arkadaşlar Emat'ı buldum. Bu videoyu Buğlaka'ya gönderin. Emat gel oğlum.